300 TL'ye varan ilk gün bonusu Tuttur'da. Hemen Tuttur'a üye ol, fırsatı kaçırma.
Onun varlığı bence iyi bir stoper.
Öyle mi diyorsun? İyi bir stoper mi?
Bence iyi bir stoper.
Ya özellikle en azından özellikle yani ilerleyen maçlarda illa hata da yapacaktır. Daha zorlandığı maçlarda.
Ya yapacak tabii ki, yapacak tabii ki de.
Stoper ama yani özellikleri bakımıyla zaten Avrupa'da zor bulunan bir tipte olduğu için en azından üst düzey seviyede.
Evet. Öyle. Öyle.
Yani çok aman aman işler yapmasa bile Fenerbahçe oyuncudan para kazanabilir yani.
Yani ikincisi Fenerbahçe'nin duran toptaki zafiyetlerini giderecektir. Adam hava kuvvetleri komutanı çünkü. Yani zamanlaması falan çok iyidir. Şimdi Kayserispor maçında test edemedik de test edeceğimiz maçlarda hani Tisserand'ın falan üstüne hep kafa vuruyorlardı ya. Atilla vurdurmaz o topları mesela. O anlamda da iyi bir tamamlayıcıdır. Hatta o savunma liderliğini alabilir hava topları konusunda. Farkındaysan Fenerbahçe artık çok fazla orta yapmıyor. Niçin? Çünkü arkadan oyunu kuran adam doğrudan çizgiye değil artık hat arasında oynuyor. Blok arasında oynuyor. Orada orta ihtimalini de sıfırlıyorsun.
Çok güzel bir noktaya temas ettin.
Çok daha fazla şey yapıyorsun.
Onunla ilgili de bir şey söyleyeceğim sonra.
Onu ifade edelim. Ha bu arada orta yapmak kötü bir şey değildir.
Tabii.
Yani Liverpool 27 ortayla bitiriyor bazı maçlarını. 30 ortayla bitiriyor.
Ya Ghezzal'ı izliyoruz zaten biz hep.
<laughs> Yani bu biz ondan bahsetmiyoruz. Biz amaçsız ortalar farklıdır. Oyunun gerektirdiği ortalar farklıdır.
Doldurmadan bahsediyoruz hani içeriye.
Evet, doldurma. Bizim dediğimiz orta doldurma. Çok, çok eleştirilen. O bağlamda Fenerbahçe'nin oyunu değiştiren etmenlerden birisi de Atilla oldu. Tisserand falan da sağlam döndükten sonra
Atilla ile Tisserand iyi, ikisi çok iyi oyun kurarlar.
çok iyi. Zaten artık ona dönüyor iş. Yani stoperlerinden senin illa hemen savunma yapmasını beklemiyorsun ki oyunu kur bana diyor. Herkes bunu istiyor Avrupa'da oyuncularından. Başüstü takımlardan bahsediyorum.
Bir tanesi de gene şey olsun canım.
Özellikle başüstü takımlardan.
Bir tanesi de böyle bir sağlam olsun.
Sen eski Almancılardansın yani.
Ya ama
Alman... <laughs>
Bence benim ideal ikilim Serdar Atilla.
Atilla, ha anladım.
Ama Tisserand Atilla oynadığı zaman ikisi de acayip oyun kurar. Yani Fenerbahçe'nin ekstra...
İç saha maçında, iç saha dominasyonunu getirir sana.
mesela evet onu diyecektim. Mesela Fenerbahçe işte kazandı işte Alanyaspor maçında veya belli başlı maçlarda biraz da oyunu geride kabul ettiğinde hatta Sadık'ı bile kullanabilirsin mesela Sadık. Hani gömülü savunmada iş yapar sana, çıkar top vurur, mücadele eder, kendini topun önüne atar ama Fenerbahçe şimdi işte sen de bahsetmiştin Serdar Çelikler oyununu değiştirmeye başladı. Daha önde oynamaya başladı. Bu takıma şimdi Mesut Özil de gelecek. Böyle bir takımda Szalai, Tisserand da arkayı tamamen süpürebilir yani. Özellikle iki oyuncu.
Şimdi bu Szalai'nin oyun kuruş yeteneği tabii Gustavo'yu azıcık daha öne ittirdi. Çok gelip top alıyordu çünkü. Birazcık daha öne itince onu bu sefer ön tarafla <coughs> bağlantısı daha kolay oldu. Tabii orada Pelkas önemli. Yani bir de bakın orta yapılmayan maçta Caner müthiş top oynadı bence.
Hı hı.
Yani hiç orta yapmadı. Ben ortasız da oynayabiliyorumu gösterdi. Bence Caner bir silahtır. Yani orta.
Ve nerelerde oynadı farkında mısın? Merkeze kadar geldi.
Evet.
Abdullah Avcı'nın ondan istediklerini ve yapamadıklarını bu maçta Caner yaptı.
Evet. Evet.
Öyle ifade edelim.
Yani Caner her zaman önemli bir silahtır. Caner normalde orta yaptığı zaman da çok tehlikeli orta yapıyor. Rakibi hep dışarı içeriyi itiyor. Rakip savunmayı. Zaman zaman onu da kullanacaktır işler sıkıştığı zaman ama Fenerbahçe'de bu oyun işte Nazım içeriye çok güzel giriyor.
Dolayısıyla hani Fenerbahçe beklerini de o anlamda bir ekstra orta saha oyuncusu gibi kullandığı için bu anlamda başarılı buldum oyununu. Taktik dizilişini de başarılı buldum. İnşallah Erol Bulut bu şekilde devam ettirir takımını. Şimdi Mesut gelince veya İrfan gelirse ne yapacak?
Şimdi İrfan evet.
Bakacağız yani. Abi İrfan gelince, İrfan bir ay yok zaten.
Nedir son durum sence? Ya bir ay yok. Göksel Gümüşdağ da dün açıklama yaptı Süper Kupa maçından sonra.
Bugün görüşecekler.
Görüşeceğiz dedi.
İşte bugün görüşecekler.
Sen ne bekliyorsun görüşmeden?
Fenerbahçe teklifini sunacak. Galatasaray'ın bir teklifi var. Galatasaray ekstra bir teklif daha yapacaktır bence. Fenerbahçe'nin teklifine göre. Ben cumartesi, pazar bu işin sonuçlanacağını düşünüyorum.
Şunu soracağım Serdar Ali Çelikler. Bilmiyorum katılacak mısın? Katılacak mısın? Şimdi İrfan Can Kahveci ile alakalı hem Fenerbahçe'nin hem Galatasaray'ın işte belli başlı teklifleri var. Göksel Gümüşdağ, işte Rıdvan Dilmen de söyledi. İşte Marsilya'dan, yurt dışından da teklifler alıyoruz şeklinde konuştu. Ama benim şöyle bir düşüncem var. Çünkü bu tarz transferleri geçmişte de gördük. İşte çok iki büyük kulübün kapıştığı, daha sonrasında oyuncunun çok yüksek bedellerle herhangi hangi takıma giderse gitsin, Fenerbahçe üzerinde konuşmuyorum.
Hı hı.
Galatasaray'a da gidebilir. Yurt dışına da gidebilir. Ondan sonra geldiğinde o belki fiyatın da işte o etiketin de baskısıyla çok iyi performans sergilemediğini görüyoruz. Ben İrfan Can'la alakalı hani çok değerli bir oyuncu, kaliteli bir oyuncu. Yani İrfan Can'a hiçbir şey söylemiyorum. Yani Şampiyonlar Ligi'nde yaptıkları bu sezon kalitesi çok önemli işler yaptı. Belki hani çok genç, 18-19 yaşında bir oyuncu değil, daha 25 yaşında ama bir kademe daha da atlayabilir. Hiç belli olmaz. Ama Göksel Gümüşdağ'ın söylediği gibi 8-9 milyon euro artı sonraki satıştan işte %40 pay üstüne 2 oyuncu, yani verilecek bu ekonomik şartlarda İrfan Can Kahveci'ye ben verir miyim?
Etmez diyorsun. Özetle hiç uzatma.
Ben vermem.
Uzatma. Etmez diyorsun.
Yo eder. Şöyle ben
Etmez, etmez. Etmez diyorsun. Ben de diyorum ki bence de etmez.
etmez demiyorum ama
Ben de etmez. Ben 10 milyon euro vermem.
şöyle mesela ben Marsilya'ya bir şey demem.
Ya benim abi bak benim paramla, bu benim paramla, benim paramla İrfan Can 2,5 milyon euro eder.
Parası vardır 10 milyon euro İrfan Can iyi oynadı veririm. Ya ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Benim paramla ama. Ben bakarım 2,5 milyon euro buna vereyim derim.
Ya işte Galatasaray için de söylüyorum. Mesela Emre Kılınç'ı vereceğim.
Ha.
Üstüne 2 oyuncu vereceğim.
Galatasaray için de Galatasaray için 3 milyon euro eder.
6 milyon.
Bak benim param, ben Galatasaray olsam benim paramla 3 milyon euro yapar. Fenerbahçe olsam 2,5 milyon euro yapar.
İhtiyaca göre sen rakam belirliyorsun o sebepten.
Tabii. Benim paramla ama. Şimdi bunların parası çok abi, ben ne yapayım yani.
Çünkü bir de şöyle de bir durum var.
Şimdi benim paramla gittiğin şeyi mesela Samatta 6,7 milyon euro eder. Santraforlar o kadar çünkü.
Yani.
O kadar yani. Santrafor piyasası o. E şimdi Gustavo'ya 6,5 milyon euro verdin. Yani çok zorlanırım ben yani. Benim paramla etmez o. Ama hani Gustavo tamam hadi dedi bir tane verdin.
Ya çok kariyerli Brezilya milli takımı.
Bir de Gustavo 6,5 milyon euro. 8 de şeye vereceksin. İrfan'a 14,5.
Ya bir de şöyle bir durum var şimdi.
O zaman 15'e mi satacaksın abi?
Yani onu söyleyeceğim. Bir de şöyle bir durum var şimdi. Başakşehir'de çok bu oyuncu fazla para da kazanmıyor. Yani 800 bin euro oynuyor. Şimdi Başakşehir'in yani yurt dışına satma ihtimaliyle şimdi geldiğinde size ya ama hayır canım, ben zannetmiyorum.
800-600 bin euroya oynuyor. Fenerbahçe'de 3 milyon euro alacak hali yok canım. Fenerbahçe'de 850 bin euro alacak. Kaç alacak? 2 mi alacak? 850 alacak tabii. Kaç?
Yani 850 bin euro ben 800
Büyük kulüplerde çarpı 2 yazıyor. Eski kulübünden yani.
Yok be abi yok, 850 900 bin
ya 1
Holmen'de öyle oldu ya.
euro.
milyon eurodan az kazanmaz bence.
Abi o
Ha.
Ya 1 milyon eurodan az kazanmaz ama.
zamanlarda ya. 800-850 en fazla. Bonuslarla bir olur. 850 olur. Daha fazla olmaz.
Ya ben bilmiyorum, bakalım.
Dolayısıyla bu işten Göksel Gümüşdağ kazanır.
Ya kesinlikle ama ya ben öyle aman aman hani bu arada Galatasaray'ın biraz daha İrfan Can'a fazla ihtiyacı var ama ya Fenerbahçe'nin de çok işte Deniz Türüç artı işte birkaç, bu arada Deniz Türüç de fena oynamıyor yani Başakşehir'de.
Deniz Türüç Fener'e dönemez ya.
Dönemez mi? Oradan da kapı kapandı.
Dönemez.
O zaman Marega'yı sorayım ikinize de.
Marega yok.
Öyle bir ihtimal yok mu?
Yokmuş yani.
Peki santrafor transferi olma ihtimali?
Haber ilgi yokmuş. Keşke olsa yani. Keşke olsa.
2000
Marega ile alakalı şunu söyleyeyim. Yani ciddi ciddi <laughs>
Marega olsa ligi kapatırız. Vallahi hemen bahis oynarım şeye. O zaman hiçbir maça zor demem yani.
Tuttura.
Fenerbahçe maçı kazanır diyorsun artık yani, değil mi?
Tabii. Tabii abi.
Net olarak yani. Marega ile alakalı 10 milyon maaş, 4 milyon imza parası gibi bazı teklifler varmış. Türkiye'den değil. Portekiz piyasasına çok hakim bir oyuncu temsilcisi tanıdığım var. Onun yazdığını gördüm biraz önce sosyal medyada. Hani yani
Abi 29 yaşında adam ya. Taş gibi santrafor niye versinler abi sana?
Ama bu sene çok ya ben baktım da çok aman aman bir performans yok.
sözleşmesi bitiyor ya.
Verilecek adam oynat.
Ha bence keşke gelse bu arada Türkiye'ye.
Yani 6 gol 2 asist çok ya Portekiz Ligi'nden ama oynadığında da çok yani bu sezonun sonunda şimdi sözleşmesi bitiyor.
Ama oynatmıyorlar fazla. İşte sözleşmesi Porto zaten satamayacağı şeye, mala onu yatırım yapmıyor. Sözleşmesi bitti. Uzatmıyorsa oynatmıyor pek. Yani bir tek Porto değil. Yani şeyciler öyle.
Hepsi yapar bunu. Benfica'da yapar, Sporting'i de yapar yani.
Portekizliler öyle. Portekizliler öyle yani.
Ya Osayi transferi gibi sen ama kesinlikle yok diyorsun. Öyle bir gündem yok.
Yok kardeşim yok maalesef yok yani. Keşke olsaymış.
Maalesef yok.
Keşke olsaydı da yokmuş.
Santrafor yani ben mesela İrfan Can'a
Santrifor olabilir ama Marega değil.
o kadar versem ya vereceğime santrafor alırım.
Ben de aynı sana katılıyorum ya. %100 ben aynı fikirdeyim.
Yani.
İrfan Can yerine git 8 milyona 10 ver. Bir tane baba al.
Çünkü
Ha.
Tiquinho Soares olmaz mı bize?
Samatta'dan da
Tiquinho Soares.
Olur abi.
O da olur değil mi?
<laughs> O olabilir mi? O var mıymış olur yani.
Mesela Tiquinho Soares olsun abi o zaman.
<laughs>
Ilgaz abi bu transfer için.
Olur mu? Olur mu Tiquinho Fener'e?
Abi bak oradan gelecek herhangi bir santrafor olur ya. Sadece Fenerbahçe için düşünme bunu yani.
Ya
Anladım.
Ha, oradan gelebilecek herhangi bir orta saha oyuncusu için.
Fenerbahçe için ya Serdar Çelik'le her şey olabilir. Ya bu ara zaten son işte Osayi de devre arası getirdiler. Şimdi isimlere de bakıyorum Marega falan. Her an Ilgaz Çınar'a da bir teklif gelebilir yani.
Hayır, Marega yokmuş. Yani
Nabil Dirar, sen ben burada program yapıyor olabiliriz. Takasla gidebilir Serdar Çınar.
Marega şey değil. Marega yok yani. Ortada Marega yok.
Yok.
Şu var. Santrfor olabilir. Ben size Fenerbahçe'nin transferini anlatayım. Olursa İrfan olur.
Hı.
İrfan hani Başakşehir Fenerbahçe'ye satarsa Fenerbahçe olur. İrfan olur. Kemal Ademi ve Cisse giderse de bir tane santrfor gelir. Gitmezse gelmez.
Gelmez. Devam diyorsun.
Evet.
Türkçesi bu.
Ne?
Peki o zaman Ilgaz Çınar ekleyeceğim bir şey var mı Fenerbahçe'yi kapamadan önce?
Yok yani ben birazcık daha Fenerbahçe'nin rahat bir oyunla galip geleceğini düşünüyorum Çaykur Rizespor'a karşı. Bilinmezliklerden sebep öyle kapatayım.
Senin de tahminini alalım.
Bu part bitti. Ama sevgili dostlarım, canım kardeşlerim, başka partlar devam ediyor. Lütfen onları da izlemeye devam edin. Bir abone olun. Bir de şurada hani böyle zil sesi, mil sesi var. Oraya da böyle tıklayın hani yani bildirim gelsin. Likelamayı da ihmal etmeyin. Öpüyorum.
300 TL'ye varan ilk gün bonusu Tuttur'da. Hemen Tuttur'a üye ol, fırsatı kaçırma.